Cümleten hayırlı işler, hayırlı akşamlar dilerim. Dün bir kitlemiş motorumuzun pernosunu çıkarmak için ufak bir aparat yapmıştım. Şimdi ben size bunları göstermek istiyorum. Normalde bir tane bisiklet mili, bir tane de motosiklet pernosu, piston pernosu. Yalnız bu pernoyu ufak bir milim almanız lazım. Çarkta veya spreyde alabilirsiniz. Bu aldığınız pernoyu milin içine atıyorsunuz. Kitlemiş pistonun sağ ve soldaki perno sekmanlarını çıkar, çıkarıp bu diğer pernoyu yerleştiriyorsunuz bu şekil. Karşı tarafa burcun içinden geçecek bir tane burç. Ya bilya da olabilir, burç da olabilir. Yeter ki o çıkan perno diğer burcun içinden geçsin. Bakın bu şekil. Bak bunu sıktıkça bunu sıktıkça o perno içine girer. Oradaki pernoya, pernoyu çıkar, çıkarıp bu tarafı iter. En pratik yolu budur ustalar. Yapmak isteyen yapabilir. Bu şekil. Başka da bir alternatifi yok. Teşekkürler. Hayırlı akşamlar.